Çocuklarda maalesef ki tümörlere rastlayabiliyoruz. Bu da tabii bizim için hani tedavisi oldukça uzun bir süreç oluyor. Çocuklarda bizim ameliyat ettiğimiz hangi tümörler var? Hangi tümörler çocuklarda daha sıklıkla görülüyor? Genelde üriner sisteme ait, işte böbreğe ait olan tümörleri veya böbrek üstü bezine ait olan tümörleri çocuklarda görüyoruz. Bunların içerisinde neler var? Wilms tümörü var. Böbreğe spesifik olan bir tümör. Bunun dışında böbrek üstü bezinde de nöroblastom dediğimiz bir tümör var ki bu yine çocukluk yaş grubunda oldukça fazla görülen tümörlerden bir tanesi. Bunun dışında karaciğer tümörlerine yine çocuklara özgü olarak hepatoblastom, hepatoselüler karsinom olarak adlandırılan farklı yaş gruplarında farklı cins tümörlerin olduğu bir grup var. Yine rabdomiyosarkom hemen hemen her organdan çıkabilecek olan bir tümör. Çocuklarda gördüğümüz tümörler içerisinde mesanede veya üriner sistemde sıklıkla görüyoruz. Akciğere ait olan tümörleri çocuklarda pulmoner blastom görüyoruz. Bu da oldukça tedavi süreci uzun olan bir tümör. Kemik tümörlerini görüyoruz. İşte Ewing sarkom, osteosarkom gibi. Bunun dışında yine yeni doğanlara özellikle spesifik olan sakrokoksigeal teratom dediğimiz kuyruk sokumunda kocaman kitlenin olduğu ve bebeğin bu şekilde doğduğu tümörler var. Bunları yine ortak pediatrik onkologlarıyla beraber konseylerde değerlendirip ona göre tedavisini planlıyoruz. Farklı tabii evresine göre önce kemoterapi mi alacak, radyoterapi mi alacak, cerrahi mi uygulanacak, onlara genelde ortak karar veriyoruz ve ortak tedavi şeklini ortak izliyoruz. Bunun dışında kız çocuklarında overe ait olan tümörleri görebiliyoruz. Bunlar basit kistler olabileceği gibi daha ağır, bütün organları kaplayabilecek kadar yaygın tümöre dönüşebilecek halde karşımıza gelebilecek hastalar da olabiliyor. Yani hemen hemen her türlü tümör aslında çocukluk yaş grubunda karşımıza çıkıyor. Ama bunların içerisinde dediğim gibi işte Wilms tümörü, nöroblastom bizim en fazla karşımıza çıkan çocukluk yaş grubunda en fazla gördüğümüz tümörler içerisinde. Bu tümörlere ortak pediatrik onkologlar, pediatrik radyologlar beraber karar verip tedavi şeklini ortak konseylerde belirliyoruz. Peki aileler çocuğumda herhangi bir işte tümör var mı yok mu, bunu nasıl fark edebilir?
Örneğin böbrek tümörleri için söyleyecek olursam, mesela banyo yaptırırken karında ele gelen bir şişlik varsa veya karnında ciddi bir sertlik elinize geliyorsa, normalde olması gerekenden daha farklı görünüyorsa çocuğun karnı, o zaman mutlaka en yakın hani hızlı bir şekilde çocuk doktorunuza gitmeniz gerekiyor. Basit bir batın ultrasonografisiyle bile tümörün en azından nereden kaynaklandığı anlaşılabilir ki tedavi şekli de bir an önce hani hasta da en azından bir an önce tedavi yoluna girebilir. Bu nedenle ailelere önerebileceğim bu aşamada en önemli şey eğer çocuğu severken işte veya oynarken işte yıkarken elinize olması gerekenden farklı bir sertlik gelirse, farklı bir şişlik gelirse mutlaka hızlıca doktorunuza ulaşın. Onun dışında işte hava yolunda da nefes alıp vermesine yol açan, sık nefes almasına yol açan bir durum fark ederseniz mutlaka çocuğunuzu hemen doktorunuza götürün ki en azından hani tanısı bir an önce konur, tedavisi de bir an önce başlar.